Aftın tedavisinde değişik yöntemler var. Bunlardan en önemlisi afta sebep olan bir etken varsa o etkenin ortadan kaldırılması. Mesela kansızlık varsa kansızlığın, demir eksikliği varsa demir eksikliğinin giderilmesi. Bağışıklık sistemini zayıflatan bir durum varsa onun çözülmesi. Ya da işte Behçet hastalığı gibi bir hastalık tespit edildiyse Behçet hastalığının tedavisi de otomatikman aftı ortadan kaldıracaktır. Ama herhangi bir hastalık tespit edilmezse, hastada aft varsa nasıl tedavi edeceğiz? O zaman bizim bir takım şeylerimiz var, hazırlatma gargaralarımız var. Biz hazırlatma gargaraları reçeteye yazarız, eczacı hazırlar. Bunu hasta günde 3 ya da 4 defa özellikle yemeklerden sonra bir 3-5 dakika kadar gargara yapar. Sonra bu gargaraları bazılarını yuttururuz, bazılarını yutturmadan direkt tükürmesini isteriz. Bu o bölgede bir antisepsi sağlar, yani bir temizlik sağlar. Aynı zamanda o bölgede ki yara dokusunun, o aft dokusunun, aftaki yara dokusunun iyileşmesini uyararak onun toparlanmasını sağlıyor. Bunun dışında vitaminlerden faydalanıyoruz. Bağışıklık sistemini güçlendirici ekineze gibi, beta-glukan gibi, propolis gibi bir takım doğal bitkilerden ya da doğal araçlardan faydalanıyoruz. Kortizon içeren bir takım şeylerimiz var, ilaçlarımız var. Bunları uygulatma yoluna gidebiliyoruz. Veyahut da bir takım ağızdan hastanın yutabileceği, alabileceği gene aftı tedavi edici, oradaki derinin, yani ağız içerisindeki derinin lokal bağışıklık sistemini güçlendirici ilaçlarımız var. Onlardan faydalanabiliyoruz. Hastanın durumuna, aftın sayısına, çapına, büyüklüğüne göre, yani hastaya göre bir tedavi seçiyoruz.